Hadi <laughs> ne olur yapın şu işi. on saniye kaldı, yapamayacaklar. Oldu oldu, oluyor oluyor oluyor. Oluyor oluyor. Lan bunun yanında bir tane var, o savaşıyormuş bunun yerine. Ben bunun patronuyum, bu da bunun patronu. Ne saçma sapan bir karakter lan bu. Merhaba oyunbozanlar, bugün sizlerle birlikte Anime Fighter oynuyoruz. Anime Fighter. Yani pek bir bilgim yok. <laughs> Nasıl bir oyunmuş? Ben dün birazcık dedim ki bunun videosunu çekeyim diye girdim, öyle baktım falan filan. Ne var ne yok, ne yapabiliriz falan filan diye. Aynı şey mantığı, Pet Simulator tarzı arkadaşlar. Böyle yanımda üç tane benim savaşçım var. Şunun arkadakinin tipi birazcık korkunç duruyor ama böyle yüzümüzü kesilmiş mi ne olmuşsa buna. Öyle bir savaşçım da var. Hemen size savaşçılarımı da göstereyim arkadaşlar. Dün öyle birazcık denerken birkaç tane savaşçı almıştım. Bunun gücü level yedi, otuz gücü var. Bu level dört, bu da level üç. Yalnız aralarındaki en şekil olan kim? Benim. Yeni kıyafetim nasıl? Sadece bu oyuna özel yaptım bu kıyafeti arkadaşlar. Ama beğendiniz mi beğenmediniz mi yorumlarda da belirtirsiniz. Lan bir aduket yapmayın ya. Bunlar da her yerde aduket yapıp duruyorlar. Burada bir tane teyzem var. Bumba diye bir teyzem var. yirmi tane şu Force One'lardan var ya, Force One. Bunlardan öldüreceğim. Buna da bastığımda arkadaşlar ekstradan vuruyoruz. Daha çabuk şekilde ölmelerini sağlıyor. Burada da bir sürü özellik var. İşte daha fazla vuruyoruz, şans veriyor, inventörümüz daha fazla oluyor, bilmem ne, bir sürü ıvır zıvır şeyler var. Yok değil yani. Buradan benim almak istediğim Game Pass'ler de var arkadaşlar. Bir tanesi şu Auto Clicker. Şu altta kendimiz yapıyorduk. Bunu artık kendim yapmak istemiyorum. Bundan bir tane alayım ya. Onun haricinde başka ne alabilirim? Hızlı koşmayı da alsam mı acaba? Alayım, yirmi dokuz Robux'muş. Daha hızlı koşalım en azından oyundayken. Bu teleport büyük ihtimalle teleporttan almayacağım, istemiyorum. Bu da otomatik toplama, gerek yok. iki çarpı yen, iki çarpı X P. Bunlara da bir bakarım ya. Belki alırım, belki almam, bilmiyorum. yedi tane öldürdüm bile. Abi çatır çatır görüyorsunuz değil mi adamlarımı? Son iki tane kaldı. Aha onlar burada. Gidin gebertin bakayım şunları da. Aslanlarım benim. Koçlarım benim be. yirmi tane yaptık. Gidin Bumba ile bir konuşayım tekrardan. on beş tane Force iki, beş tane de Force üçten geberteceğiz şimdi. Force ikiler neredeydi? Oğlum bunlar benim benim. Gebertin bakayım aslanlarım. Görüyorsunuz nasıl vuruyorlar ha. Sen de git yardım et abine. Bak bak şekle bak. Bak bak hareketleri görüyor musun bunların? Bu görevleri de tamamlayalım arkadaşlar. Bakalım sonra bana başka görev verecek mi bilmiyorum. Bu görevi de tamamladık. Şimdi gidip Bumba'yla teyzemle bir konuşayım bakayım. Teyze ben geldim. Great job, you completed quest. Okay man. Diyor ki şimdi bunu kes diyor. Armored Force. Keserim. Anasını bile ağlatırız. Bu görev birazcık uzun sürecek gibi duruyor ya. Ben gideyim şuradan birazcık şey açayım. Savaşçı açayım bakayım neler çıkacak. Ya aman common momon istemiyorum ya. Şimdi bunları en azından fuse edelim. Bunu level üçten level beşe çıkaracakmışız. Yes abi. Bu level yediymiş. Bunu da fuse edelim. Bunu level üçten level altıya çıkarıyormuş. Çok iyi. Equip best dedik zaten. Elimizdeki en iyi savaşçılar şimdi bunlar. Aslanlarım benim be. Saldırın bakayım şuna. Diğer bölgeye geçebilmek için de benden sekiz bin yen mi artık bu? Neyse artık ondan istiyor. sekiz K yen herhalde. beş tane daha kestik bu Armored Force'dan. Şimdi tekrar Bumba teyzemin yanına bir gidelim. Great job. You completed the quest. Okay man. Jink Brothers for me mi? Hadi bakalım. Kimmiş lan bunlar? Bumba teyze sen rahat ol.
Cingi cingeler kimmiş? Geberdin oğlum sen, yaşamıyorsun artık. Yalnız fazla gücü yok mu bunun şimdi? Bu neymiş lan? Bunun süresi varmış herhalde. Bu neymiş? Bir gideyim bakayım şuna. Yes dedim. Ne oldu? Nereye geldim lan ben? Yanlışlıkla bir yere mi girdim ben? Ne yaptım acaba? otuz saniye sonra başlayacak. Burada ne olacak acaba? Boss mu çıkacak? Onu mu keseceğim? Şu an nereye girdiğim konusunda hiçbir fikrim yok. Kendimiz de dövüşebilseydik. O zaman daha güzel olmaz mıydı ya? Yani en azından o özellikleri kendimiz kazansaydık burada. Ne oluyor acaba? elli K mı? Yuh! Ben niye bununla savaşmak zorundayım? Ha, önce bu etraftaki savaşçıları öldüreceğiz. Sonra boss'u keseceğim herhalde. on dakikada sürem var. Lan nasıl keseyim ben on dakikada? Saldırın lan buna. Hadi bakalım on dakikam var. on dakikada kestik kestik kesemedik. Naneyi yedik. İnşallah keserim ya Rabbim inşallah. Sen benim yüzümü gözümü kara çıkarma. Savaşçılarım saldırın. Lan ben de vurabiliyor muyum acaba? Vuramıyorum ki ben de ya. Ya Allah ağzını yüzünü kırarım ha. Ya benim adım oyunbozan. Aduket. Yapamıyorum ki Aduket'i. Bunlar yapıyor. Ben bunların patronu gibi bir şeyim. Diyorum ki gidin şunu dövün. Gidin şuna saldırın. Aslı bir savaşçı oldum. Aa ne oldu lan? Yeniden bir savaşçılar çıkıyor. Gelin şuna da saldırın. Buna da saldırın. Gelin saldır şuna saldır saldır. Git sen de şuna saldır abicim. Sen de git buna saldır. Bu burada tek başına kaldı ya. Gidin saldırın abicim şuna da hadi. Sen iyice kaşındın ha. Vallahi bak kaşınıyorsun sen. Seni yeneceğim oğlum. Bunun canı elli K. Bunu niye on bir K harcıyorum ben? Olmaz ya. İyice zorlaştırmışlar. Gel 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 gel. Saldır buna saldır. Yapıştırın abicim. Büyük ihtimalle kesemeyeceğim ya. Saldır şuna saldır. Yapıştırın. Keseceğim lan seni. Aduket. Ne olur keseyim abuni. Çıkar dışarıdakileri çıkar hemen. Bunun kaç canı varmış? on beş K mı? Öldürün lan çabuk. Hadi ya. Hadi ne olur. Lan yetişmeyecek mi ya? Ulan çok tedirgin oldum şu an. <laughs> Bir dakikam kaldı. Aç lan aç aç aç. Aç şurayı aç. Hadi ne olur elli saniye elli dokuz bir dakika kaldı. Harcarsınız lan bunu bir dakikada. Vallahi harcarsınız. Adamsınız lan siz. Haydi. Hadi ne olur. <laughs> Harcarım harcarım. Harcarsınız siz bunu. Adamsınız. Siz var ya dünyanın en iyi savaşçılarısınız. Siz var ya görüp görebileceğimiz en iyi savaşçılarsınız. Harcarsınız. Hadi. <laughs> Ne olur yapın şu işi. on saniye kaldı. Yapamayacaklar. Oldu oldu. Oluyor oluyor oluyor. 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 Oldu. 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 Ulan son saniyede bitti. Oh victory. Oha. Vallahi billahi son saniyede oldu. Oh. Yemin ediyorum öldüm öldüm dirildim. beş tane bundan geldi. Güzel. Yeni bölgeyi açabilmek için gerekli olan yeni tamamladım arkadaşlar. Artık bana diyor ki buradan defol git. Gideceğim zaten lan. Sizle mi uğraşacağım? Yes. Ya hadi gideyim buradan ya. Tamam. Yeni bölgeye geldik. Yeni bölgede de Ochi var. Ochi mochi. Burada da ne varmış? Jiro. Diyor ki Ota ninjalardan diyor otuz tane diyor katlet diyor. Öldür bunları diyor. Ağzını yüzünü kır diyor bunların. Tamam. Abi şunlardan alsam mı acaba bir tane? iki çarpı X P mi iki çarpı yen mi? Yen bence daha çok işime yarayacak gibi duruyor. Alayım mı? Okey. Aldık. Bu San Ninja'ymış. Ota Ninja öldüreceğim ben. Ota Ninja. San değil. Yanlış adama saldırdık. Diğer bölgeye geçebilmek için de benden de elli k yen istiyor. Peki. Burada üç yüz yen istiyor. Dur tamam. üç yüz yenlik olanlardan da birazcık para biriktireyim. Hepsiyle açarım.
Hatta gidip açalım şimdi şunlardan. Otomatikten yapıştır abi. O rare geldi. Level on dört. Güzel. Epic geldi. Wow, bayağı iyi. Lan bir ses yapmayayım şurada. Kutu açıyorum. Fucu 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 ses yapıp duruyorsunuz. Tamam bitti. Paramız buraya kadardı. Abi bunun gücü çok iyi. Bunun da gücü çok iyi. Bunun da çok iyi. Bunu biraz daha arttıralım hatta. Oha on birden on dörde çıkıyor bir anda. otuz tane dövdük. Şimdi gel bakayım Jiro, ne istiyorsun başka benden? yirmi beş tane de Sun Ninja döveceğiz. Kayboldu lan bu çalı. Bak çalı var. Çalı yok. Yeni bölgeye gidiyorum ben ya. Valla doksan bir K para yapmışım. Burası elli K istiyordu zaten benden. Tamam gidiyoruz. Biz geldik. Sen niye yerde yatıyorsun lan? Adamsın. Ama öncesinde benim bunlardan açmam lazım. Yapıştır hepsiyle. Bakalım ne gelecek. O savaşçı lan bu. Bitti. Bakalım yeni savaşçılarımın en güçlüleri hangileri olacak? Equip Best. Killer. Oha iki yüz otuz vuruyor. yüz yetmiş vuruyor. yüz doksan vuruyor. Bu link birlerden dövmemi istiyor. Tamam yapıştırın abi. Artık bunlara tek atmanız lazım ya. on K'ya hemen hızlı hızlı yapmanız lazım ya. Lan bunun yanında bir tane var. O savaşıyormuş bunun yerine. Ben bunu patronum, bu da bunun patronu. Ne saçma sapan bir karakter lan bu. Time Trail diye bir şey başlayacak. Oraya gideceğim ben de şimdi. Şu az önce yazdı yukarıda da. Şunu da öldürün de hadi gidek abi altmış saniye sonra ya. Bir şeye bastım ama. Aha kapı kapanıyor. Vallahi naneyi yedik. Kapı açıldı. Aha boss var. Nereye gitti lan bu boss? Kim öldürüyor lan bunları? Birileri öldürüyor bunları ama. Burada ne oluyor acaba ya? on iki tane oda geçtik gittik ama ne oluyor hiçbir fikrim yok. Pro fro mudur ne adamsa o mu yapıyor bunları? Adam tekte öldürüyor herkesi ya. Bir şey aldım ama ne aldım bilmiyorum. Açıl kapı. O herif gitti, oyunda bitti. O herif sayesinde buraya kadar geldik. Aha yeni bölgeye gidiyorum. Açıl susam açıl. Geldik. Bir tane açalım bakalım gücü ne kadarmış. Bir tanesine param yetiyor çünkü. Ha ne güzel, çok güzel geldin. Gerçekten mükemmelsin. Nani ne yapıyorsun Nani? otuz tane bunlardan döv diyor bana yine. Oha ne güzel vurdu lan öyle. Bir anda canını bitirdi anasını satayım. Bu adanın en güçlüsü bu. Ne kadarmış? üç nokta altı milyon he... Ya yürü git ya. üç nokta altı milyon ne oğlum? Aslında var ya, elimdeki bu savaşçılarla ilk bölgeye gidip oradaki görevleri tamamlamak lazım. Bir deneyelim bakalım be. Buradaki görevleri bir tamamlayalım bakalım. Bana ne verecek en sonunda merak ediyorum. İlk bölgedeki bütün görevleri tamamladım. Şimdi gideceğim şu Bumba teyzeyle bir konuşayım bakayım ne istiyormuş. Bumba teyze tamamladım ben hepsini. Oo, quest complicated. Wow, okay man. Equip. Bunu giyelim bakalım. Artı yüzde on yem veriyor. Güzel. Bölge ikiye gidiyorum. Burayı da tamamlayacağız. Buradaki bölgeyi de bir tamamlayalım. Bakalım bana ne verecek. İkinci bölgedeki bütün görevleri de tamamladım. Bana ilk bölgeden bunu vermişler arkadaşlar. At benzeri mi Yine ata tıkladığımız zaman burada bunu hediye olarak vermişler bana. Teşekkür ederim. Seyahat edeceğim zaman bunu kullanıyorum. Şu adamla bize görevleri verenden bir konuşalım bakalım. Evet kardeşim biz yaparız. Confirm. Ne verdin? Bu neymiş lan o? Bundan vermiş. Oo, ne oldu bilmiyorum ama. Bu da yeni atım. Bunun speed'i yirmi beşmiş. M'ye bastığımız zaman bu geliyor ve artık böyle gidebiliyoruz arkadaşlar. Ulan çok şekilli şükürlü ha. Şimdi en son bölgeye gideceğim. Buradan açabildiğim kadar bunlardan açıp sonra üçüncü bölgede devam edeceğim. Diğer karakterlerimin canını güçlendireceğim. üçüncü bölgeye gideceğim arkadaşlar daha sonrasında. Düzgün bir şey gelmezsin ki zaten. Aha geldi bir tane bari. Tamam. Equip beş dediğimizde en iyileri bunlar. beş yüz elli, beş yüz elli, dört yüz kırk. Şimdi üçüncü bölgeye gidelim hemen. Orayı da bitirelim. Buradaki bütün görevleri de bitirdikten sonra bakalım bize neler verecek. Merak ediyorum ben de. Aha bu bölgeyi de tamamladım. Bundan beş tane kestim. Onunla uğraştım ya. Şimdi gidelim direkt Ronan'la bir konuşalım. Ne verdin bana? Güzel şeyler verdin değil mi lan? Bak. M'ye bastığım zaman geldi. <laughs> Ha bu ne? Acayip komik bir şey. Artık bununla gidiyorum. <laughs> Haha çok iyiymiş. üç bölgeyi tamamladım. dördüncü bölgeye gidelim şimdi. Bu Hero Academy bir nokta yirmi beş istiyor ya. O zaman hemen bir nokta yirmi beşi tamamlayalım. Bir sonraki bölgeye de gidelim. bir nokta otuz üç milyon yen yaptım. Yeni bölgeye gideceğim ben artık ya. Bu bölgedeki görevlerim tamamlanmadı ama en azından yeni bölgeyi görmek istedim ben. Enteresan bir bölge. Kaçmış? iki buçuk milyon mu? Ne yaptın hocam sen ya? Bir tane açalım mı? Vallahi bir tane açalım bari. Güçlüdür herhalde. Öyle tahmin ediyorum. Direkt kırk bir level yedi yüz yetmiş damage vuruyor. Huu, iyiymiş. Diğer bölgeyi de bitireyim. Sonra bu bölgeye geri gelelim. Yine aynı bölgeye geri geldim. Buradaki görevlerimizi de yapalım. Diğer bölgeye geçelim. Aha bu arkadaki Big Man'den de kestim ya. Vallahi beş tane var ya. Buranın da bütün görevlerini tamamladım. İnanılmaz uzun sürüyor yalnız ya. Vallahi. Şimdi gidelim bakalım bana ne tür ödüller verecek buradaki görevleri tamamladığım için. Nani'nin yanına bir gidelim. Nani ben geldim. Şeyler daha verdi. Teşekkür ederim Nani. Burada bir şey daha tamamlamışız. Burada artık bana Sandpie. Bakalım nasıl bir şeymiş. M'ye bastık. Wow güzel. Valla kurabiyeye biniyor gibiyim. Ama güzelmiş. Hoşuma gitti. Perks şapka tarzı bir şey verdi. Bir sonraki bölgeye gidebiliriz. Hero Academy. Hero Academy izleyenler bilir ya. Animesini ben de izlemiştim. Çok güzeldi valla. Burası da onun karakterlerin olduğu bir bölge. iki nokta seksen sekiz milyon yenim var şu anda. Diğer bölgeye geçebilmek için de yedi buçuk milyon yene ihtiyacım var. Ha bunlardan böyle otuz tane diyor. Harca gitsin diyor. Peki harcarız kardeşim. Buradaki görevlerimizi de tamamladığımız zaman diğer bölgede görüşeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, all in one. Buradaki bu bölgedeki Hero Academy'deki bölgeyi de tamamladık arkadaşlar. Hemen gidiyoruz. Bize bu görev veren adamın yanına hızlıdan gidelim hatta. Respawn diyelim. Hacı dayı ben bitirdim vallahi her yeri. Ne yapacağız? Tamam. Güzel. Aldık ödüllerimizi de. Yeni atım da bu. M'ye basıyorum. Bulutlar. Bulut üstünde gidiyorum. Hero Academy badge'i tamamladığıma dair, bölgeleri tamamladığınıza dair rozetler veriyor arkadaşlar. Ben şu anda beş tane bölgeyi tamamladım. Geriye bir, iki, üç, dört, beş, altı tane kaldı. Wallet City ben geliyorum. Bekle beni. Sen yirmi beş milyon milyar. Sen bu parayı ne ettin? Tamam kardeşim tamam. Kaç tane? otuz tane. İstemeseydin şaşardım zaten. otuz tane istemeseydin şaşardım. Evet arkadaşlar, buradaki bölgemizi tamamladıktan sonra da yeni bölgede görüşmek üzere. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, Buradaki bölgeyi de tamamladım. Ha bu canavardan var ya, şu devden. Bu alanın en son görevi de bu Colossus adlı devi öldürmekti arkadaşlar. beş tane de ondan kestim. Amma uzun sürüyor ya. Vallahi billahi. Şimdi gidelim hemen ödülümüzü alalım. Ver bakalım ödüllerimi canım benim. Oo güzel. Yeni atım Titan Shift mi? Kendim dev oldum lan ben. <laughs> Ulan güzel bir şey. Kendimiz dev olduk. Wall City'yi tamamladığımıza dair diğer rozetimizi de aldık arkadaşlar. Slayer Corps'a gidelim. Buradaki bölgemizi de tamamlamaya çalışacağız. Ha buradaki burada da bu dayıyla konuşuyoruz herhalde. Orudadaki. Garip ismin var yavrucum senin ya. Şeytan mısınız lan siz? Evet arkadaşlar, buradaki bölgemizi de tamamladıktan sonra diğer bölgeye geçeceğiz. Hadi bakalım, diğer bölgede görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Evet oyunbozanlar, bu bölgedeki yani Slayer Corps'taki bütün görevleri de tamamladık arkadaşlar. Bu arkamda gördüğünüz beş yüz milyonluk abiyi de kestik, dağıttık, biçtik, ettik. Artık bütün görevlerimizi tamamladık. Şimdi gideceğiz. Buradaki ödüllerimizi alacağız arkadaşlar. Gel bakayım ödüllerimi ver la benim. Oradaki. Ver bakayım ödüllerimi benim. Adamsın. Şekil şükül yapma. Tamam, tren verdi lan bana. Atımız artık buymuş. Equip dedik. M'ye bastığımız, bastığımızda da aha trenle gidiyorum lan artık bir yerlere. Valla çuf çuf. Buradaki çıkartmamızı da aldık. Slayer Corps Page'i tamamladığımıza dair çıkartmamızı da aldık arkadaşlar. Şimdi hemen diğer bölgeye gidiyoruz. Götür beni diğer bölgeye. Aha da geldik. Şimdi buradayız. Karli ne görev vereceğim bana abicim? Seviye birdekilerden bunlardan otuz tane öldür bana diyor. Öldürürüm. Çatır çatır öldürürüm vallahi. Hiç de acımam. Dağıtın bakayım bunu. Evet arkadaşlar, bir sonraki bölgede görüşmek üzere. Hadi bakalım. Evet oyunbozanlar, buradaki görevi de tamamladık arkadaşlar. One eight adlı bu koca canavarı, saçma sapan neye benzediği belli olmayan canavardan da tam beş tane öldürdükten sonra bu bölgedeki görevlerimizi de tamamladık arkadaşlar. Gidip ödüllerimizi bir alalım ya. Gel kız buraya. Kalli ne yapıyorsun? Nasıl duruş o ya? Ödüllerimi ver benim ödüllerimi hemen. Tamam geç geç geç. Hop geldi. Bu birinci ödülümüzü aldık. İkinci ödülümüz de bu. Equip dedik. Bir M'ye basalım bakalım. Oo bu güzelmiş ha. Bunu sevdim. Burada da çıkartmamızı da aldık arkadaşlar. Bu bölgeyi tamamladığımıza dair son üç tane bölgemiz kaldı. O bölgeleri de tamamlayacağız. Şimdi gidelim diğer bölgeye hemen. Evet buradaki bölgeye de geldik. Şuraya bak, direkt bir nokta yirmi beş milyar gücü var. Bu nedir abi ya? Ver bakayım görevlerimizi abicim. Crazy Ant bir. Crazy'lerden diyor ki aa bunlardan diyor. Crazy Ant'lerden otuz tane öldüreceğiz. Peki anladık, hep öldüreceğiz. Evet arkadaşlar, bir sonraki bölgemiz Virtual Castle'da görüşmek üzere. Buradaki görevleri tamamladıktan sonra diğer bölgede görüşürüz arkadaşlar. Hadi diğer bölgede görüşürüz. Haydi. Evet oyunbozanlar. Bu bölgeyi de tamamladık arkadaşlar. Chimera Island adlı bölge nasıl okunuyor onu da bilmiyorum ama şu arkamda gördüğünüz abuk subuk tipi belli olmayan adam var ya, onu da geberttik. beş tane ondan kestik arkadaşlar. Bu bölgeyi de tamamladık. Hemen gidip bu bölgedeki ödüllerimizi alalım. Liam dayı ödüllerimi ver bakayım benim. Tamam çok güzel. Tamam tamam anladık. Tamam geç. Kaykay verdi bana. Kaykay ne yapayım ben ya. Ödülümüzü alalım. Nerede la bu ödül? Ödülümüzü aldık. Burada da şu skateboard varmış. M'ye bir basalım. Aha ne güzel kaykay ve ayaklarım kaykayın içine girmiş durumda ama olsun. Kaykay sonuçta ya. Bu hızlıymış ama ha. Bu bölgeyi tamamladığımıza dair Rozetimizi de aldık arkadaşlar. Son iki bölge kaldı. Ben o son iki bölgeyi de açtım. Biraz para biriktirip. Çünkü çok zor ya. Yani kasması gerçekten zor bir oyun bu. Şimdi yeni bölgemize geçtik. Şimdi bu bölgedeyiz. Bu bölgeden de gidip görevlerimizi alacağız arkadaşlar. Son iki bölge kaldı. Yo mu? Bunun adı Yo'muş. Tamam, Rock Elemental. Ha nerede şu tipi tipler? Bunlardan da otuz tane öldür bana diyor. Öldürürüz be. Sen iste yeter ki. Yo. Yalnız bak size savaşçılarımı göstereyim. Şundan bir tane var ya. Legendary açtım. Gücünü görüyorsunuz. üç nokta sekiz milyon. İnanılmaz ya. Bu çok iyi denk geldi var ya. Bir de öyle tek seferde açtığında geldi hemen. Burada bir tane bir nokta yedi milyonluk var. Bir de bunun shiny'si var. Shiny olanı var. Değişik bir şey. Bu da bir nokta yedi milyon gücünde. Şu ana kadar güzel. Görüyorsunuz altı yüz milyonu çatır çatır harcıyorlar. Evet arkadaşlar, diğer bölgede görüşeceğiz. Orası zaten son bölgemiz. Ondan sonra da oyun bitecek artık. Hadi bakalım. Görüşürüz diğer bölgede. Evet oyunbozanlar. Bu bölgedeki Virtual Castle bölgesindeki bütün görevleri de tamamladık arkadaşlar. Şu arkamda görmüş olduğunuz Game Master'dan tam beş tane daha öldürdük ve görevlerimizi tamamladık arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Gideceğiz. Ödüllerimizi alacağız arkadaşlar. Ödüllerimi ver benim. Hey yo, ödüllerimi ver. Okey okey, adamsın sen diyor. Aha geldi ödüllerimiz. Güzel. Hemen buradaki ödüllerimizi de alalım. Claim edelim. Burada artık yeni bir ekipmanımız var. Hemen ekipmanımıza göz atalım. Oo, şekil kitabın üstünde uçarak gidiyorum yemin ediyorum ha. Kitabın üstünde gidiyoruz. Rozetimizi de aldık arkadaşlar. Virtual Castle Badge. Rozetimizi de aldık arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar ekstra ekipman aldım yani. Ekstra savaşçı aldım. beş tane savaşçım var şu anda. Gördüğünüz gibi en güçlüsü dört nokta üç. Ondan sonra üç nokta iki, iki nokta altı, bir nokta yedi ve bir nokta yedi olmak üzere beş tane de savaşçım var. Bu savaşçıların hepsi Empty World bölgesinden çıkardım bunların hepsini. Burası artık son bölge arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Paramız kadar da bir yumurta açılımı mı, yıldız açılımı mı ne oluyorsa ondan yapalım bir. Gel Legendary Legendary bir şey gel ya. Gel sen oğlum Legendary gel işte ya. Gelenler hep sıradan sıradan şeyler. Hepsi sıradan. Şuraya bak. Mistik geldi. Ha bak mistik. Buradaki görevimiz de şu empty birlerden otuz tane öldürmek. Daha sonrasında görevler zaten giderek değişiyor. Ama buranın en güçlü boss'unun gücüne bir bakacağım ya. Ne kadar? Kaç gücünce acaba ya? yüz bin mi? yüz milyar gücünde. Yuh! yüz milyar nedir ya? Yapmayın oğlum ya. Saldırın aslanlarım. Son bölge artık burası. Son bölge bitiyor oyun. Buradaki de görevleri tamamladıktan sonra da artık oyun bitiyor arkadaşlar. Hadi görevleri tamamlayalım ve oyunu bitirelim. Evet oyunbozanlar, sonunda oyunu bitirdim ya. Bu Obato'dan da yüz milyar canı olan ne tipi kayık bir şeyse ondan da beş tane öldürerek oyunu bitirdik arkadaşlar sonunda. Yeni bölge ne zaman gelir bilmiyorum ama size göstereceğim hemen. Yaklaşık olarak elli beş saatte elli beş saatte bu oyunu bitirdik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi elli beş saatte bu oyunu bitirdik arkadaşlar. Bazı tamamlayamadım tabii ki de görevler oldu ama amacım son bölgedeki bütün görevleri tamamlamaktı. Bütün bölgelerdeki artık bütün hepsi tamamlandı arkadaşlar. Bütün bölgelerdeki görevleri tamamladık ve size kullandığım savaşçılarımı göstereyim arkadaşlar. Görüyorsunuz en güçlüsünden sırada beş nokta dört milyon gücü var. dört nokta sekiz, dört nokta üç, dört nokta üç ve üç nokta sekiz milyon. Bunların hepsi legendary arkadaşlar. Hepsini bu bölgeden çıkardım ben bunların. Hemen gidelim ve ödüllerimizi alalım arkadaşlar. Haydi bakalım. Rohara. Quest complicated dedi. Tamam, çok güzel. Adamsın. Buradan Batwings equip dediğimde M'ye bir basalım. Aha, uçarak gidiyorum lan artık. Anam çok iyi be. Vallahi çok iyi ha. Oo, iyi mi? Sevdim bunu bak. Rozetimiz de burada arkadaşlar. Çok güzel. Bütün hepsini tamamladık sonunda. elli beş saatte oyunu bitirdik arkadaşlar. Yaklaşık olarak on dört nokta sekiz milyar bir param var. Eğer yeni bölge açılırsa bunu onun için saklayacağım. elli beş saatte birinci bölgeden en son bölgeye kadar bitirdik. Bütün görevleri tamamladık. Hepsini yaptık. Nasılız biz kralız. elli beş saatte bitirdik. Sabah akşam yemedim, içmedim, uyumadım, yatmadım, kalkmadım. Oyun oynadım ya. Gıcık oldum iyice oyuna. Evet arkadaşlar, bu tür içeriklerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Bu arada on bin aboneye çok az bir sayımız kaldı arkadaşlar. O zaman eğer buranın yeni bölgesi açılırsa artık o bölgeyi de çekeceğiz arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Oyunbozan farkı budur işte. Öyle parça parça göstermektense bir anda hepsini izleyin arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz oyun bozanlar. Bay bay. Sizleri seviyorum.